Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sayın arkadaşlar, Doğa Gezgini kanalına hoş geldiniz. Bakın çiğneyip geçtiğimiz taşların üstüne bastığımız, ne olduğunu bilmediğimiz öyle bir madenlerimiz var ki iş makineleri burayı yol dolgusu olarak arsa parsellerinde TOKİ'nin yani arazi yolunu e, evlere çevirmek için, asfalta çevirmek için buraya dolgu olarak yaptığı taşlarda şöyle gözünle baktığın zaman anlamayan hiçbir şey anlamadan bırakır gider arkadaşlar. Ama alıcı gözüyle, madenci gözüyle baktığın zaman beni çok eleştiriyor, sen sallıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Bakın arkadaşlar, şimdi elimde benim şakül var. Bak bu şakül. Biz de etten kemikteniz. Az da olsa elim kolum oynayacak tabii ki. Tarıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Pozitif tarafa dönüyor. Yani değerli veriyor. Ha, buna inanmadın mı arkadaşım? Alırsın eline böyle bir tane pointer. Bak. Duydun mu sesini? İşte bunun değerli verdiği. Bak. Al. Dersin ki arkadaş bu kireç. Bak hala ötüyor bak orada. İşte güneşe tutayım size. Bunun içinde altın ve paladyum çökeltisi var arkadaşlar. Bu taşlarda. Bakın. Hepsine ötmüyor. Şakül neye yarar? Şakül arkadaşlar aynı alan tarama gibi. Bakın taşın rengine. Resmen kahverengi pişmiş tuğla. Daha koyu kırmızı aslında. E, güneşten dolayı biraz sarı gözükebilir. Bakın şu renk.
Yani burada milyonlarca ton taş gelmiş ama bunların içinde bazılarını seçiyor, buluyor arkadaşlar. Ah. Rast, rast, rastezeden anlayan arkadaşlarım şakülle zaten sallanı sallanı senin üstüne götürüyor arkadaşım. Yani beni acımasızca eleştirenlere işte ispatı. Hah. Bak. Sol tarafına gel diyor. O yana gidiyorum. Sağına gel diyor. Bunun dilinden anlamanız lazım. Ha, onu da geçtim. Onu cebime koyuyorum. Bakın arkadaşlar. Hah. Şimdi burada hile hurda bilmem ne de ki ben sallıyorum. Tamam, sağ tarafa ben salladım, pozitif diyelim. Bunu da mı ben ötürüyorum arkadaşlar? Bu elektronik. Buyurun. Umarım sesini duyuyorsunuzdur. Heh. Bak ötmüyor. Birazında bak bunda ötmüyor. Şunda az bir köşesinde ötüyor bak burada. Düşecektim arkadaşlar. Bak kocaman taş. Aynı renk ama ötmüyor. Buyurun. Şimdi arkadaşlar birkaç tane daha ben güneşe çıkardım. Elimde telefonu ötüyor bu arada. Elimdeki telefon ötüyor. Tek elle biraz bulduğum taşlara götüreceğim sizi. Orada bir sürü taşlar var daha hala arkadaşlar. Bakın. Güneşten rengini görün diye.
Es geçmeyin arkadaşlar. Pişmiş tuğla renginde taşa sıvamış resmen Allahu Teala. Bilmediğimiz nice madenlerimiz. İşte size altın paladyum çökeli arkadaşlar. Ah. Bakın bunların bir huyu var. Her minerale ötmez arkadaşlar. Gerçekten her mineral ötmez. Ya bunların hepsini ötüyor çünkü niye? Video uzun olmasın diye birkaç tanesini bir araya toplayıp getirdim arkadaşlar. Taşın şeklini, şemalini, madenin çökelek halini size gösterme amaçlı. Bunlar ısıya maruz kalmış ki çökelek oluşmuş arkadaşlar. Yani güneşte iyi görün diye size arkadaşlar, yağmur sularının araziye çıktığınız zaman yağmur sularının da böyle çökelek yaptığı, çamur halinde bir yere biriktirdiği, kuruyup dilim dilim olduğu şeyleri de araştırın. Onlarda da çökelek var. Zaten madenli taşı bilirsiniz arkadaşlar. Normal bir taşın hacim ağırlığından okkası ağır olur yani. Heh. Bak. Onunla eşit. Onun ağırlığı buna bir buçuk basar yani. Bak bunları ötmez. Ötmüyor arkadaşlar. Ne oldu? Kapattık mı? Heh, pardon.
Şakül konusunda beni çok eleştiren var. Sen sallıyorsun, yok bilmem ne yapıyorsun. Arkadaşlar şakülü de bıraktım. Ve şakül de bunlara değerli veriyor. Bak şuna ötmüyor. Taşın tipine bak. Aynı. Ama o ötmüyor. Bak. Bazen bu da tutukluk mu yapıyor, ne yapıyor? Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yani demek istediğim arkadaşlar, şimdi taşlar aynı renk bazıları. Bunları çuvala doldurup boşuna hamallık yapmaktansa ya şakül kullanın ya elinize böyle ufak bir makine alın ki zaten bizim ülkemizde toz halinde, çökelek halinde madenler. Boşuna hamallık yapmayın, götürdüğünüzde bir emeğinize değsin yani. Ha, bunları nasıl yapacağım? Bunları biraz dövmesi zor, sert bir e, yapısı var ama mecbur eğer bu işle uğraşacaksak ya kırıcı makinemiz olacak, un haline getireceğiz. Potuya koyup eriteceğiz ya da yıkama yoluyla bir şekilde asit yoluyla bunları, bu madenlerimizi değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Uzatmak da istemiyorum. Sağ olun, var olun.